Merhaba sevgili öğrenciler. Çakır Hoca ile Kimya kanalına lütfen abone olmayı unutmayınız. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf e, kimya genel tekrar testini çözeceğiz sizlerle. A Y T konusu e, dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda bazı orbital türlerinin e, L ve M L değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri e, doğrudur diye verilmiş. Tabloları kontrol edelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar S'nin L değeri sıfırdır. Doğru verilmiş. P'nin L değeri birdir. Doğru verilmiş. D'nin L değeri iki, F'nin L değeri ise üçtür. Doğru verilmiş L değerleri. Yani açısal momentum kuantum sayıları doğru verilmiş arkadaşlar. Bir de M L değerlerine bakalım. Yani manyetik kuantum sayılarına bakıldığı zaman arkadaşlar burada şunu söyleyebilirsiniz. L değerini eksiden artıya götürmeniz yeterli olmuş olacaktır. Ee, S'in L değeri sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla M L değeri de sıfır olacaktır. Burası doğru olmuş oldu. P'nin L değeri birdir. O zaman e, M L değerleri eksiden artıya götüreceğimiz için eksi bir, sıfır ve artı bir olacaktır. Bu da gene doğru verilmiş bizim için. E, D'nin L değeri iki, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki doğru. E, F'nin L değeri ise üç, eksi üçten artı üçe kadar. Bu da doğru olmuş. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geçelim. Artı iki değerlikli iyonunun elektron dizilimi şekilde verilmiş bize. X elementi için. Arkadaşlar bize X'in nötr hali ile ilgili sorular soruyor. Bu tarz sorularda en büyük hatalarınızdan bir tanesi bu olabiliyor. Dikkat etmenizde fayda var. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi öncelikle e, temel haldeki bu e, yapıyı bulalım. Arkadaşlar hemen şuradaki elektron sayısını sayalım. iki, dört, altı daha on, on iki, altı daha on sekiz, dokuz daha yirmi yedi yapacaktır. iki elektron daha aldırmış olursam, yani aslında bunu verdiydik, vermemiş olsaydık yirmi dokuz olması gerekecekti. Hatırlatayım, yirmi dokuz özel bir atomdur arkadaşlar. Dizilimi argon dizilimine benzer. Argon on sekiz diye devam eder. Yani e, şurayı göstereyim hatta. Şurayı silelim. Burada argon dizilimi arkadaşlar şura, şu dizilimdir. Burayı tek tek yazmaktansa bu şekilde gösterebilirsiniz. E, dört S bir üç D on ile biter. Bu atomun temel haldeki dizilimi. Burada hemen sorularına cevap verelim arkadaşlar.
En büyük kuantum sayısı dört olduğu için, yani n eşittir dört olduğu için dördüncü periyottadır. Doğrudur. D orbitali ile bitiyorsa B elementidir. Doğrudur. Hatta şöyle söyleyebilirsiniz arkadaşlar. D ve F ile bitiyorsa B grubu elementidir. S ve P ile bitiyorsa A grubu elementi olduğunu söyleyebiliriz. D onla bitmiştir demiş. Evet, e, özel bir durumdur. Dikkat edilmesinde fayda var arkadaşlar. yirmi dokuz ve yirmi dörde dikkat etmemiz gerekiyor. D elementleri arkadaşlar, yani D grubu elementleri geçiş metalleri olarak bilinir. Bu da doğru bir ifadedir. S orbitalinde toplam sekiz elektron bulunur demiş. Hemen sayalım arkadaşlar. Bakın iki burada var. iki de burada var. dört. iki de burada var. altı. E bir tane de burada var. yedi olması lazım. sekiz değil arkadaşlar. Bu ifade yanlış olmuş. İkinci sorunun cevabı E şıkkı olmuş olur. Üçüncü soruya bakalım. Bir atomun son katmanında bulunan orbital tam dolu veya yarı doluysa küresel simetrik özellik kazanır. Periyodik sistemde bu elementlerin küresel simetrik özellik kazanması için aşağıdakilerden hangisi tek başına yeterli değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Birinci periyotta arkadaşlar biliyorsunuz ki bir, bir A grubunda bulunan hidrojen ve helyum vardır. Hidrojen S bir ile biter, yarı doludur. Helyum S iki ile biter, tam doludur. Bu bizim için yeterli bir bilgidir, doğrudur. F bloğunda olması arkadaşlar bu bizim için yeterli değildir. F ile kaçla bittiğini bilemeyiz biz. F bir ile bitebilir, F üç ile bitebilir, F beş, F yedi ile bitebilir. Dolayısıyla kesin olarak biz burada tek başına yeterlidir diyemeyiz. Cevabımız B şıkkı. Peki diğerlerine bakalım. Arkadaşlar beş A grubu ile bitiyorsa N S kare N P üç ile biter. P üç yarı dolu olduğu için bu da küresel bir simetrik olduğunu kazanmış olacaktır bizim için. S bloğundaysa arkadaşlar ya birinci gruptadır, yani bir A grubundadır, S bir ile biter, ya da iki A grubundadır, S iki ile bitecektir. Atom numarası yirmi dört olan, hemen bir önceki soruda zaten gösterdik. yirmi dokuz ve yirmi dört arkadaşlar. Hemen yirmi dörde göre açayım hatta. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S bir, üç D beş ile biter. D beş ile bittiği için yarı doludur. Dolayısıyla küresel simetrik özelliği kazanmış olur. Şimdi arkadaşlar burada hemen küçük bir şey göstermek istiyorum. Eminim bunu zaten biliyorsunuz ama e, hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. S bir ile P üç ile D beş ile ve F yedi ile bitiyorsa küresel simetriktir. Bunu yarı dolu halleridir arkadaşlar. S kare, P altı, D on ve F on dört ile bitiyorsa bu da tam doludur. Bu da gene küresel simetriktir arkadaşlar. Bu şartlarda ancak küresel simetrik olmuş olacaklardır arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var.
Evet, geçtik dördüncü soruya. Ee, aşağıdaki sistemde musluk açılıyor ve gazlar sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre son durumda piston nerede durması beklenir diyor. Arkadaşlar gazlarla ilgili bizim bildiğimiz bir formül var. P V N R T. Şimdi burada sabitleri bir gözden çıkartalım arkadaşlar. Şimdi bize sabit sıcaklık demiş. R'yi sildim. O zaman R zaten sabitti. Bunu da sildim. O zaman bana P V çarpımı mol sayısını vermiş olacak arkadaşlar. O zaman e, birinci kaptaki değerleri toplarsam, yani N burası N bir olsun, mol sayısı olsun. E, burası N iki olsun. E, bunun toplamı neye eşit olacak? N toplama eşit olmuş olacak. E, ben N'leri nasıl buluyorum? Yani mol sayısını nasıl buluyorum? P ile V'yi çarparak bulacağım. O zaman P V değerlerini çarpacağım arkadaşlar. N bir için iki çarpı üç. Yani iki çarpı üçten altı gelmiş oldu. Artı dört çarpı dış basınça eşit olacağı için, bu pistonlu bir kap oldu, olacağı için bir çarpı dört dedim. Eşittir. Arkadaşlar musluk açıldığı zaman sistem dış basınca bağlanacağı için son basıncınız bir olacaktır. Son hacmi soruyor. Ben buraya V X dedim. Hemen hesaplayalım. altı artı dört eşittir V X'e. Dolayısıyla V X eşittir on gelmiş oldu. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu sorularda hataya götürür size. Son hacim on olacak. Ancak üç litresi zaten burada var. dört litre burada var. O zaman şurası toplamı yedi litre. O zaman bizim son hacmimiz on litre olacağı için üç litrelik daha ileri götürmem lazım. Dikkat arkadaşlar. Bakın şurası bir, iki birimliğe dört litrelik bir hacim düşmüş. Şöyle şurayı sileyim. iki birime dört litre hacim düşüyorsa her birime iki litre hacim düşecektir. O zaman ben B C aralığına geleceğim. iki litre. E bir de e, C ile D'nin tam ortasına geleceğim. bir litre, toplamda üç litre hacim artmış olacak. E, dolayısıyla cevabımız C D arasında olması beklenir. Hatta C D'nin tam ortasında olması beklenir arkadaşlar. Evet, beşinci soru. Grafikte bir A T M basınçta n tane X. Aa, bakın burada bir dikkat. N tane X diyor arkadaşlar. N tane X bir mol eşittir. Buna dikkat. Burada bir işimize yarayacaktır. Ee, N tane X gazının hacminin sıcaklığı, sıcaklık değişim grafiği verilmiş bize. Hacimle sıcaklık grafiğine bakıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. A noktası mutlak sıfır noktasıdır. Arkadaşlar şurası sıfır Kelvin değeridir.
Burası eksi iki yüz yetmiş üç değerine sahiptir. E, buradaki sıcaklık eksi iki yüz yetmiş üç ise burasının birimi santigrat derece olması gerekir. Çünkü e, sıfır Kelvin'e eşitlemiş olacağız biz bunu arkadaşlar. Eğer böyle bir grafik veriyorsa size bu e, santigrat değerinden olmuş olacak. Ancak şöyle bir grafik verseydi, şöyle noktayla başlayıp sonra arttırsaydı o zaman burası birimi Kelvin olacaktı arkadaşlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. A noktası mutlak sıfır noktasıdır. Doğru bir ifadedir. Ee, sıcaklık birimi eksilerden başladığı için santigrat olarak birim olarak verilmiştir. Bu da doğru bir ifadedir. B noktasındaki hacim yirmi iki virgül dört litredir. Bakalım P V N R T formülünü uygulayalım arkadaşlar. P V N R T. Basıncımız yukarıda verildi bir A T M. Hacmim V. Mol sayım N tane X dedi. O da zaten bir mol eşitti. Çarpı Rydberg sabitimiz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı, bakın B noktasındaki sıcaklık değerim sıfır arkadaşlar. sıfır santigrat derece. Bunu Kelvin'e çevirirseniz iki yüz yetmiş üç Kelvin yapacaktır. Sıcaklığı da yazdım. iki yüz yetmiş üç Kelvin dedim. iki yüz yetmiş üçler birbirini götürdü. bir V eşittir bir çarpı yirmi iki virgül dörtten. Bu da zaten yirmi iki virgül dörde eşit olmuş oldu arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade olmuş oldu. Cevabımız her üçü de doğru, E şıkkı olmuş oldu. Evet, geçtik altıncı soruya. Kütlece yüzde yirmilik iki yüz gram sodyum hidroksit çözeltisi hazırlanarak hacmi saf su ile bin mililitreye tamamlanıyor. bin mililitre kaç litredir? Tabii ki bir litredir. Ee, oluşan bu çözeltinin molar derişimi kaçtır demiş. Sodyum hidroksitin de bize molekül ağırlığını vermiş. Şimdi şurada hazırlamış olduğumuz bu çözeltide e, kütlece yüzde yirmilik iki yüz gramlık sodyum hidroksitin içerisinde ne kadar sodyum hidroksit var onu bulalım arkadaşlar. iki yüz çarpı yirmi bölü yüz yaparsak şuradan iki, buradan da kırk gram sodyum hidroksit gelmiş olur. O zaman ben bunun moline geçeyim. N eşittir M bölü M A'yı uygulayacağım arkadaşlar. Verilen kütlesi, daha doğrusu çözeltide çözünen madde kütlesi kırk, molekül ağırlığı kırk geldi. Buradan da bir mol sodyum hidroksit gelmiş oldu. Molar derişim dediğimiz şey de N bölü V'ydi arkadaşlar. Mol sayımız bir geldi. Hacmimiz bin mililitreye tamamlanmıştı. Yani bir litredir. O da bir bölü birden molar derişimimiz bir gelmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu.
Evet, yedinci soru. on üzeri eksi altı miligram çözeltide çözülmüş maddenin miligram cinsinden e, miktarına milyonda birlik kısım ya da bir diğer adıyla P P M denir arkadaşlar. Fırat Nehri'nde bulunan, e, Fırat Nehri'nden alınan dört kilogramlık su örneğinde sıfır virgül dört miligram sülfat iyonu tespit edilmiştir. Buna göre bu su, e, su örneğinde sülfat iyonunun P P M'i nedir? Arkadaşlar bakın, çok basit bir soru. Hatta e, bir yöntem var. Bunu belki bilmeyenleriniz olabilir. Bunu yaparsanız çok daha rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ben şöyle diyorum arkadaşlar. bir kilogram suda bir miligram madde çözülmüşse ya da varsa bu bir P P M'e eşittir arkadaşlar. Yani kilogramındaki miligram bize P P M'i vermiş olacak. Peki bizim örneğimiz ne kadar? dört kilogramda sıfır virgül dört miligram. E o zaman dört kilogramında sıfır virgül dört miligram varsa bir kilogramında sıfır virgül bir miligram vardır. E bu da sıfır virgül bir P P M'e eşittir arkadaşlar. Cevabımız net bir şekilde B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, devam edelim. sekizinci soru. Ee, bazı çözeltileri içerdikleri çözücü maddeleri ve derişimleri şu şekildedir. Ee, buna göre deniz seviyesinde hazırlanan çözeltilerin kaynama başladıkları sıcaklıklar arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın, bir formül delta T eşittir kaynama noktası sabiti K K çarpı molal derişim çarpı i'dir. Şimdi burada dikkat edin. Derişimler aynı. K K değerleri zaten kaynama noktası sabit olarak bilinir. Bu da aynı. O zaman bunları silebiliriz. Her üç çözelti için de aynıdır. O zaman e, buradaki tek değişken I sayısı ya da bunun ismi iyon sayısıdır arkadaşlar. Suya vermiş olduğu, vermiş olduğu iyona bakacağız arkadaşlar. Şöyle yazayım, sayısı. Şimdi bakın burada potasyum klorürün iyon sayısı ikidir. C altı H on iki O altının iyon sayısı birdir. E, C C L ikinin kalsiyum klorür e, iyon sayısı ise üçtür. O zaman şunu söyleyebilir miyiz biz? İyon sayısı arttıkça delta T değeri artar. I arttıkça delta T artacaktır. Yani kaynama noktası artacaktır arkadaşlar. O zaman e, en fazla kaynama noktası Z'de, sonra iyon sayısı iki olan X'te, sonra Y'de arkadaşlar. Dolayısıyla Z büyüktür X, sonra da Y bağıntısı ortaya çıkmış olur. Cevabımız da B şıkkı olmuş olur. Evet, geçtik dokuzuncu soruya.
Aşağıda e, grafikte X ve Y'nin P V bölü N R T oranlarının değerleri verilmiş. Arkadaşlar e, P V bölü N R T oranı, bakın şöyle yazayım. P V bölü N R pardon R T oranı eşittir bir ise bu gerçek gaz grafiği olmuş olacaktır. Yani şuradaki kesikli çizgilerle gösterilen, bakın şurası, şuradaki kesikli çizgilerle gösterilen nokta bizim e, ideal gaz olduğumuz noktayı gösterecektir. Şurası ideallik seviyesi. Peki buraya yaklaştıkça gazımız daha çok ideale yaklaşmış olacaktır. Buradan uzaklaştıkça da ideallikten uzaklaşmış olacağız arkadaşlar. Bakalım. Basınç arttıkça X gazının ideallikten uzaklaştığı söylenilmiş. Hemen kontrol edelim. Bakın şurası basınç eğrisi arkadaşlar. Bakın basınç, şuradaki basınca bakın. Şuradaki basınca bakın. Bir de şu uçtaki basınca bakalım. Hatta biraz daha abartalım. Şuradaki grafiği biraz daha uzatayım ben. E bakın ideallik seviyesinden gitgide uzaklaşıyoruz arkadaşlar. E basınç arttıkça ideallikten uzaklaşmış olacağız. Doğru bir ifade olmuş olur. Y gazı X gazına göre ideallikten daha az sapmıştır. Arkadaşlar hemen şurayı bir temizleyeyim. Net bir şekilde görelim. Bakın. Şöyle şurayı da, evet, işimize yarayan kısmı temizlemiş olduk. Bakın şimdi X gazı şuradaki grafikten birbirini takip ediyor. Şöyle farklı renk. Evet, şu siyahla şöyle tarayarak gideyim. X gazı buradan takip ediyor. Y gazı ise şu şekilde takip ediyor. E hangisi daha çok ideallikten uzaklaşmış? E tabii ki Y gazı ideallikten daha çok sapmıştır arkadaşlar. Bakalım Y gazı X gazına göre daha az sapmıştır diyor. Az değil, çok olması gerekecektir. Bu ifade yanlış bir ifade olmuş olur arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. X gazının moleküler arası çekim kuvveti Y gazından daha fazladır. Arkadaşlar X gazının moleküler arası çekim kuvveti daha fazla olsaydı etkileşimi daha yüksek olacaktı. Yani burada ee, o zaman idealliğe daha çok yaklaşmış değil, çok daha uzaklaşmış olacaktık arkadaşlar. Gene bu da yanlış bir ifade olmuş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet, geçtik son soruya arkadaşlar. E, gazların yayılma hızları molekül ağırlığının karekökü ile ters orantılıdır. Yukarıdaki sistemde aynı koşullarda M bir ve M iki muslukları aynı anda açıldığında gazlar A noktasından kaç metre, kaç santimetre uzaklıkta karşılaşır demiş. Hemen bize molekül ağırlıklarını da vermiş. Arkadaşlar S O ikinin molekül ağırlığını hesaplarsan seksen gelecektir. Neon zaten yirmi olmuş olacaktır. Şimdi bakın bu şuraya dikkat edin. Formüle göre karekökünün tersiyle orantılıymış. O zaman ben şöyle yapayım. V neon bölü V S O üç eşittir. E, karekökünüyle mol kütlenin kareköküyle ters orantılı dedi. O zaman S O üçün mol kütlesini yukarı yazıyorum. seksen.
Neonun mol kütlesini aşağı yazıyorum. yirmi. E, aynı koşullar dedi. Sıcaklıkları sabittir. O zaman T bir bölü T bir dememiz yeterli olmuş olur. E, bu T birleri yazsanız da olur, yazmasanız da olur arkadaşlar. Şimdi T'ler zaten sabittir, işimize yaramaz. seksen bölü yirmi buradan dört gelecektir. Arkadaşlar V neon bölü V S O üç eşittir. Karekök içerisinde dört gelmiş olur. E bu da ikiye eşit olmuş olur. Şimdi bakın burada dikkat edin. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bölü bir değerine eşit olmuş olur. Şimdi neon iki birim ilerlerken S O üç bir birim ilerleyecek. O zaman toplamda aynı bir saniye içerisinde toplamda üç birimlik bir ilerleme gerçekleşmiş olacak. E, toplam yolumuz altmış. E, ben altmışı üçe bölersem yirmi bulurum. E, neon iki birim gidiyorsa şuralara gelecek. E, B ise tam olarak buralara gelmiş olacak. ikiye bir orana bakıldığı zaman arkadaşlar burası tam kırk santimetre uzaklığı göstermiş olacak. A noktasından tabii ki bu. E, B noktasından uzaklığa bakarsanız da yirmi santimetre olmuş olacaktır. Buna dikkat edin. Soruda bize A noktasından e, değeri sorulduğu için cevabımız da D şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar.